Biz de aslında son 6 haftaya baktığımız zaman hani bir hafta hariç, bu 14 Temmuz'la başlayan hafta hariç 6 haftadır yükseliyor. Geçen haftaya baktığımız zaman aslında haftanın yıldızı Türk Hava Yolları.
Temmuz enflasyon verisi <clears throat> mevsimselliğe göre düzeltilmiş baktığımızda kötüydü.
Evet.
Yani manşet gibi iyi bir rakam yoktu. Bu haftanın gündemi şirketlerin karları ve bir yanında şirket karı var.
Evet.
Genel beklentimiz neler?
Benim gördüğüm hani büyüklerden Coca-Cola, Pegasus, Anadolu Efes, Enerjisa, Şok, Migros, Sabancı, Türk Telekom, Anadolu Grubu Holding, Enka var hani büyük hisselerden. Herkese merhaba. Yeni bir borsa sohbetleriyle karşınızdayız. Bugün Serhat'la piyasaları konuşacağız. Geçen haftayı çok kısa konuşup bu hafta neler bekliyoruz onların üstünden geçeceğiz. Hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk Emre.
Şimdi biz de aslında son 6 haftaya baktığımız zaman hani bir hafta hariç, bu 14 Temmuz'la başlayan hafta hariç 6 haftadır yükseliyor. 14 Temmuz haftası da yataya yakın, yani yine kötü bir hafta değil. 270 dolarda kapattı haftayı. Hep konuşuyorduk daha önce işte 200 günlük dolar bazlı ortalamanın üstünde kalabilecek mi kalamayacak mı? 262 dolar o seviye. Onun şu anda üstündeyiz. Dolayısıyla orası artık bir destek oldu. 262 dolar. Geçen haftaya baktığımız zaman aslında haftanın yıldızı Türk Hava Yolları. Yani endeksi en büyük katkı yapan hisselerden biri. Daha önce de konuşmuştuk. Yani hava yollarının hareketlenmesi hani endeksin seyir açısından önemli katkısı oldukça büyük. Geçen hafta da kar açıkladı. Özellikle faaliyet karı bir miktar beklentileri aştı. Biraz da geride kalmıştı. Onun da etkisi var. Şimdi bankalar diğer taraftan son dönemde biraz satıcılı seyrediyor. Yani son 3 haftadır aslında bankalarda bir düzeltme var. 3 haftalık dönemde. Orada da kritik seviye aslında X-Bank endeksi bu 19 Mart'taki boşluğun hemen alt sınırını test etti ama orayı aşamadı. Geçen haftanın diğer dikkat çeken teması da barış hisseleri dediğimiz, hani bu işte Ukrayna, Rusya barışına olumlu etkilenecek hisseler. Bunlarda bir hareket gördük. Anadolu Grubu, Holding, Anadolu Efes, Enka bunlar hareketliydi. Sabancı iyi, fena değildi. Ford ve Arçelik hani yine iyi katkı sağlayan şirketlerden oldu. Şimdi biraz hani bu hafta yani makro ile başlayalım istiyorum. Serhat, bu hafta enflasyon raporu var. Orada hani senin bir beklentin var mı? Hani Merkez Bankası enflasyon tahminlerini değiştirebilir mi? Hani piyasa etkisi olur mu? Çünkü biraz bankalar hani bir realizasyon görüyoruz.
Kötü gidiyor.
Hani belki o tarafa yönelik bir haber o şeyi hareketlendirebilir belki. Hani faiz indirim beklentilerinin işte güçlenmesi vesaire. Ne diyorsun?
Temmuz enflasyon verisi <clears throat> mevsimselliğe göre düzeltilmiş baktığımızda kötüydü.
Evet.
Yani manşet gibi iyi bir rakam yoktu. Çekirdek ve ana enflasyon eğiliminde de hafif bozulma var. Manşet kadar olmasa da mevsimselliğe göre düzeltildiği zaman.
Evet.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu toplantıda yapacağı enflasyondaki hareketin, hafif bozulmanın geçici olduğunu, yılın ikinci yarısında enflasyondaki düşüşün hızlanacağını, buna piyasayı ikna etmeye çalışacak. Merkezin ana rolü bu. Tahminlere değişiklik yapmaması lazım. Çünkü piyasanın tahminleri Merkez Bankası'nın üst bandının üstünde. Yani merkez piyasayı ikna edip o tahminlerin üst banda doğru çekmeye çalışacak. Orta noktayı daha yukarı çeker mi? Yani aslında orta noktanın tutturulma şansı şu anda yok.
Yok gibi, doğru.
Usulen orada tutabilir ya da daha gerçekçi bir Merkez Bankası olarak vadeye yaklaştıkça tahmini yukarı çekebilir. Birlikte göreceğiz. Piyasa bunu satın alıp almadığını da işte 10 yıllık tahvil, 2 yıllık tahvil ve banka endeksinin, bankaların performansıyla ölçülecek.
Doğru.
Bizim kurla ya da tahvillerle ilgili görüşümüzde farklılık yok. Bankalar biraz bizi utandırdı son dönemde, son haftalarda ama geçici olduğunu düşünüyoruz.
Onlar da başta gitti aslında. Yani o tema çok uzun zamandır yani faiz indirim temasıyla satın alındı bayağı aslında.
Başta çok iyi gitti. Evet, belki sanayilere bir yönelme olacak, geçiş olacak, o öbürü satıldığı için.
Evet.
Ama dediğin gibi endeksin hareketini yapan ilk başta Aselsan'dı, bir kamu şirketi.
Evet.
Sonra Türk Hava Yolları, milli bayrak taşıyıcımız alıyorlar yani.
Sanki sırayla hepsi vazifesini yapıyor gibi gözüküyor.
Biraz endeks mühendisliği de var işin içinde, doğru.
Evet. Evet, evet, evet. Doğru, haklısın.
Şeyde tabii bu haftanın gündemi şirketlerin karları ve bir yanında şirket karı var.
Evet.
Genel beklentimiz neler şirket karları ile ilgili?
Yani çok çok şirket var bu hafta. Benim gördüğüm hani büyüklerden Coca-Cola, Pegasus, Anadolu Efes, Enerjisa, Şok, Migros, Sabancı, Türk Telekom, Anadolu Grubu Holding, Enka var hani büyük hisselerden. Bunların tabii bir kısmı hani demin bahsettiğimiz bu işte barış temasından olumlu etkilenen Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding. Hani bunlar da zaten geçen hafta da bir hareket oldu. Bu hafta karlar da desteklerse belki devamını görürüz. Tabii Cuma günkü toplantı da önemli. Hani ne olacak?
Onun öncesinde Ukrayna'nın bir açıklaması var.
Evet.
Toprak vererek ateşkesi kabul etmeyiz diye. Avrupa'nın da desteğini aldılar. Toplantı öncesinde de ABD'nin Ukrayna ve Avrupalı liderlerle bir görüşmesi olacak.
Evet, görüşmesi doğru.
Bu geçen hafta çok artan hisselerde bu hafta bir kar satışı, kazandıklarını cebe atma olur mu?
Yani herhalde piyasa şeye bakar. Cuma günü toplantı olacak mı, olmayacak mı? Hani ona bir o programda bir takvim değişmezse çünkü genelde hani toplantı olana kadar arka planda hani bir takım şeyler Liderler konuşmadan çözülüyor.
Takvim değişmezse
Ama tabii toplantı ertelendi vesaire gibi bir haber çıkarsa o dediğin gibi kötü olabilir. Yani şey yapabilir.
Ama toplantının ertelenmeden bir sert bir hareket olmaz herhalde iki yöne de diyorsun.
Evet. Herhalde Cuma günü zaten hani pek haftanın genelde sonuna doğru herhalde göreceğiz.
Evet.
Bir de tabii şey hani kar büyük şirketler var. Bunların içinde aslında bizim iyi beklediklerimiz şey vardı. Pegasus mesela yani iyi bir büyüme bekleniyor. Bilmiyorum nasıl gelecek beklentiye göre ama genelde iyi sonuçlar bekliyor.
Geçen hafta endeksi Türk Hava Yolları uçurdu. Belki bu hafta da Pegasus uçurabilir.
Aslında geçen hafta Pegasus da iyiydi.
İyiydi.
Pegasus 200 günlük ortalamasının üstünde. Türk Hava Yolları orayı test ediyor. Yani o biraz daha geriden geliyor.
Pegasus daha iyi aslında.
T7'den önemli bir seviye aslında bu. Hem 200 günlük ortalamaya yakın, bir de orada bir şey var. Ters omuz baş omuz formasyonu var. Onun da hani tam boyun çizgisinde, yani o da 200 günlük ortalamaya yakın. Dolayısıyla aslında ikisi de kritik, teknik olarak da yani güçlü. Pegasus biraz daha güçlü. Şeyi hatırlatmakta fayda var. Bu Sabancı Holding açıklayacak bu hafta. Geçen haftalarda Koç Holding'de bu banka konsolidasyonun olumsuz etkisi.
Parasal,
Çünkü bankaları biliyorsun enflasyona göre düzeltiyorlar açıklarken holdingler.
net parasal zarar şeyi kalemi
Yani o etki biraz azaldı Koç'ta, Yapı Kredi'den gelen Sabancı'da da benzer bir şey.
Sabancı'da olur tabii.
Dolayısıyla hani belki vallahi vermesi lazım.
Piyasa tepki veriyor mu buna?
Çünkü tersi olduğunda çok verdi.
Vermişti diyorsun.
Yani kötü gelince
Bana iki türlü de anlamlı gelmiyor ama haklısın.
çok sattılar. Dolayısıyla iyileşme olunca da aslında yani sonuçta enflasyon düzeltmesi hani biz tahmin etmesi güç ama biz bir şekilde şeyi amaçlıyor.
Almaları lazım.
Yani bir düzeltme amaçlıyor. Çok da hani lüzumsuz bir şey gibi <laughs> görüyoruz ama aslında lüzumlu.
Enflasyon muhasebesi anlamlıysa bu hareketin de anlamlı olması lazım.
Tabii anlamlı bir şey. Tabii ki tahmin etmesi güç, rakamları bozuyor ama hani bu sonuçta bir düzeltme yani. Buna o şekilde bakmak lazım.
Ama tabii Sabancı'yı asıl belirleyecek olan bankaların ya da Akbank'ın yönü.
Tabii onların <clears throat> performans. Telekom da yine iyi geleceklerden biriydi. Hani Türk Telekom bu hafta açıklayacak.
Türk Telekom mu yoksa genel telekom sektörü mü?
O da aslında onun da iyi gelmesi zaten bekleniyor. Hani biz Enka'yı da iyi bekliyorduk. Hani onlar gelecek.
Bu arada iyi gelen şirket de çok az.
Ya az tabii işte Telekom onlardan biriydi yani aslında.
Yani iki elin parmakları kadar şirket var.
Evet, çok çok yok dediğin gibi.
Büyük şirketler arasında, ufaklar da olabilir elbette.
Evet, çok yani mesela faaliyet karını dolar bazında, reel bazda büyüten az şirket var. Yani Aslında havacılık TY'ye biraz yatay, hafif pozitif gibi, belki yatay ama Pegasus'ta büyüme de var yani döviz bazlı.
Bu arada reel dedin, Borsa İstanbul ilk defa Temmuz ayında reel olarak değer kazandı. Sene başından beri, hatta daha uzun süreden beri.
Yani enflasyon düştüğü için ya da işte şey, evet, doğru.
Enflasyon yani iyi bir performansı vardı. Reel getiri, yani yıllık bazda baktığımızda da dolar bazında güçlü getiri sağladığı yıllarda da reel getiri sağlayamamıştı enflasyon yüksekken.
Evet. Evet. Sağlayamamış. Doğru.
Şimdi umarız faiz indirilmesiyle, enflasyonun gerilemesiyle birlikte reel getiri sağlayan bir borsamız olacak.
Doğru. Yani TL bakmak çok, o yüzden hep şeyden bahsediyoruz. İşte dolar bazlı ortalamalara vesaire bakıyoruz.
Borsanın 11 binde sınavı diyoruz. Yani 11 bin, yani nominal bir rakam.
Evet, tabii.
Enflasyon olan bir ortamda hiçbir anlamı yok.
Yani enflasyon tabii ayda %2 olduğu yerde aslında dediğin gibi ya reel bakmak lazım ya dolar bazlı bakmak lazım.
Dolar bakmak lazım veya sepet bakmak lazım.
Sana çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.